Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız. <laughs> Elhamdülillah bizler iyiyiz arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz tamamen bir parti havasındayız şu anda. Her yeri hazırladık. Masamız da şöyle hazır. Balonumuz da yerini aldı. Diğer balonları evin içerisine böylece serptik arkadaşlar ki çocuklar gördüklerinde eğlensinler diye. Yani masamızı da dizdik. Şimdi arkadaşlarını bekliyoruz Hifa'nın. Biz çok hazırız. İnşallah birazdan onlar da gelirler. Bütün işlerimizi bitirdik. Hepimiz giyindik arkadaşlar. Önceden resimlerimizi de çekindik. Yani dedik önce kimse gelmeden çocuklarla beraber biz de önce bir resimlerimizi çekinelim. Hatıra kalsın. Yani böyle de bir masa hazırladık. Pastamız şöyle arkadaşlar. Yani çok doğum günü gibi kutlamak istemiyoruz aslında ama mesela 9'u da Hifa çok öyle fotoğraf çekiniyorduk. Biz her sene çocukların doğum günlerinde Hifa öyle istediği için 9'u da öyle almıştık. Ama mum falan öyle şeyler zaten yapmıyoruz ama dedik ha bu kadar hazırlamışken biraz güzel de anı kalsın. Yani şimdi Hifa'nın arkadaşlarını bekliyoruz. Birazdan inşallah gelirler. Ben de mutfaktaki işlerimi hazırladım, hallettim. Onları da göstereyim sizlere. Pizza yaptım çocuklara. Evet, ilk misafirimiz geldi.
İlk misafirimiz geldi.
Hadi açalım bakalım kim gelmiş. Evet, ilk misafirimiz geldi. Size tekrardan şöyle bir masamızı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Yani pastamız böyle biraz sade bir şey olsun istedik. Çok böyle gösterişli bir şey olmasın dedik. Yani bayrama da tekrar bir daha sipariş vermek istiyoruz. Çünkü bayağı güzel geldi. Hatta bunu böyle istediyseniz, geçen gün de videoda söylemiştim gerçi. İstiyorsanız böyle bir haftada saklayabiliyorsunuz. Daha tabakları falan koymadım çünkü çocuklara pizza hazırlıyorum. Pizza yiyecekler. Birazdan hepsi toplanınca önce karınlarını doyursunlar. Daha sonra birkaç oyunlarımız var. O oyunlardan sonra da çocuklar şey yapacaklar. Hediyelerini falan açarlar. Çocuklara hediyeler aldım biliyorsunuz. Onları açacaklar. Ondan sonra da İnşallah yani günümüzü öylece bitiririz. Pizzayı da böyle yaptım arkadaşlar. Sadece domates sosu ve peynirli yaptım. Dedim belki sevmeyebilirler. Tabaklarımız burada hazır. Peçeteleri falan da çıkartayım. Ondan sonra burası da hazır. Şöyle. Hamurum biraz daha var. Onu da akşama kendimize artık iki tepsi yeter herhalde. Fazla kimse de yoklar. Hemen bir tepsi veya iki tepsi de oradan kendimize yaparız akşama. Yani biz de bugünü böyle geçiririz. Şöyle kameramı orada çıkarttım. Bakın koltuklar, demin biz fotoğraf çekinirken ne oldu? Buraları hemen tekrar yapmam lazım. Evet. Komedyen babamız geldi.
Herkes kendi aleminde.
Aşağıda çocuklar aşağı iniyor, bana bakıyor böyle.
<laughs>
<laughs> Böyle bakarak bakarak gidiyorlar.
Yusuf Selim bile alışamadı hala ona. Arkadaşlar İfa'nın arkadaşları geldi. Şimdi onlara pizzaları hazır diyoruz. Birazdan yemeğe geçecekler. Yusuf Selim biraz üzgün. Aslında Yusuf Selim'i anneanneye mi göndersek götürsek ki diye düşündük ama sonradan vazgeçtik. Fotoğraflarda olmayınca sonradan kendimiz de üzülüyoruz. Keşke götürmeseydik diye. Onun için şimdi şu çok köşeleri babamıza ayıralım. Kızlara da şöyle ortaları verelim. Yer. Arkadaşlar kızlar gelecekler şimdi biraz sonra. Şansına sınıfın maskotu da bir tane kızdaymış. Onlar da şimdi resim çekildiler. Annesine yolladım. O da okulun defterine koyacakmış. Buraya çerezleri geri buraya koyduk. Masayı da şimdi böyle hediyeleri kaldırmadık artık. Dursunlar orada. Masayı da böyle hazırladık. Çocuklara tabak koyduk. Yusuf Selim'in yerini de hazırladık. Şimdi birazdan gelirler ve yemeklerini yerler. Pizzaları da böyle. Yani daha farklı farklı pizza yapmayı <laughs> isterdim ama maalesef yemiyorlar. Hepsi de aa iyi ki öyle olmuş diyor. Bu arada 9'u da Mehmet Ali nasıl yapıştırdıysa <laughs> bir havada havada duruyor. Böyle yani şimdi birazdan kızlar gelsinler, karınlarını doyursunlar. Ondan sonra küçük küçük oyunlarımız var çocuklarla.
Vielleicht kannst du es ja in dein Zimmer so.
Auf jeden Fall.
Das Oh, okay. Wie cool, Tattoos!
Das können wir vielleicht später noch machen, Mädels.
Das hat.
Ach, war das das?
Ja.
Ah, schön. Also da hat sich Eflins Mama echt super Gedanken gemacht.
Da ist noch was drin. Warte, ich muss kurz mal.
Ah, evet Hifacığım.
Radiergummi.
Radiergummi.
Hifa.
Hifa liebt Radiergummis.
Hifa, das hier hinten so aufmachen.
Bak, ha.
Hier?
Genau, önce orayı aç.
Baba, Baba.
<laughs>
Nein. Nein? Aha. Aber nein. Ich verstehe gar
Baba nein mi dedi oğlum? Neye nein dedi baba?
Ich verstehe gar nicht. Baba, nein. Papa hat Papa hat nein gesagt.
Git bir bak gel baba neredeymiş?
Oh, was für ein Glück. Ich wollte ja das auch kaufen.
<laughs>
Ich habe davon noch eins Karten.
Oh, oh, das ist toll.
Da ist eine Tasche drin.
Genau, die kannst du jetzt anmalen. Besticken dann. Mit den ganzen Perlen.
Danke. Ja, nur
Soll ich dir die Karte vorlesen?
Ja, erstmal.
Liebe Hifa, ich kann das machen.
Okay.
Ich will doch nicht Sailor Moon. Ich helfe gerade Hifa.
Okay.
Kızlar şimdi kendilerine tattoo
Jetzt.
Ich mache zuerst
yapacaklar, dövme yapacaklar.
Oh.
den
Bunu
Okay.
Kleinen.
yapıştırıyorsunuz, sonra böyle pullarla
So, ich tu mal drauf.
Wo
üzerine
Oh.
willst du?
süslüyorsunuz.
Aber wenn es löscht, dann geht's Elsa, Elsa!
Karar veremediler bir türlü.
Das heißt Elsa.
Schau mal, da ist gut.
Aber nein, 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 nein.
Oraya yapalım oğlum, olur mu?
So.
Hadi seninki de orada olsun.
Okay.
Okay.
Los.
Jetzt. Komm.
Bence artık ben yardım edeyim. Ben ikram edeyim mi pastayı kızım? Biraz büyük oldu sanki.
Yap bakayım.
Tamam, onu da kes. Yavaş.
Oh, wow.
Hı.
My.
Tamam. Şu kenarının ipini de çekelim.
Burada. Meine Mama, als meine Schwester Geburtstag hatte, die hat eine Überraschung in der Torte reingetan, voller Skittles.
Echt?
Oh.
Ich denke mir,
Ha, pasta şey yok mu sende?
Doch. So, das ist jetzt ein großes Stück, Leute. Möchte jemand ein großes Stück haben? Da ist Vanille und Himbeerfüllung drinnen. Wer möchte? Arkadaşlar bir güne iki iş sığdırmak deyince de biz. <laughs> Şimdi kuzenime davetliyiz. Oraya gidiyoruz. İnşallah höşmerimizi de aldık. <laughs> Bu sefer unutmadık. Yani benim kuzenim değil, babamın kuzeni arkadaşlar. Sağ olsun. Uzun bir aradan sonra kuzenimin evine gidiyoruz. Şimdi annemlerle beraber. Onlar yola çıktılar mı bilmiyorum ama biz anca çıkabildik. Doğum günü telaşını bitirdik. Çok şükür güzel bir gün oldu. Hifoş'un hatıra kalacak iyi güzel bir gün oldu yani bugün. Şimdi de.
Bu haftadaki en güzel gün.
Hayır, bir de Boydan'a gittiniz.
Neredeyse. Evet, neredeyse.
Buraya benim arabam sığar değil mi?
Sığar. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi geldik ama şöyle göstereyim. Yusuf Selim uyuyakaldı gelirken, onun için şimdi 5-10 dakika bekleyeceğiz ki Yusuf Selim biraz uykusunu alsın. Çünkü şu an uyandırırsak biraz huysuz olabilir. O yüzden şimdi arabada bir 5-10 dakika bekleyelim, ondan sonra ineceğiz inşallah. Ondan sonra yukarıya çıkarız. Annemler de geldiler arkadaşlar. Dışarıda şimdi bizimkilerle bekliyoruz. Annemler park yeri bulup gelecekler. <coughs> Yani böyle bekliyoruz şu anda. Bakalım bizimkiler hemen park yeri bulup gelsinler, yukarıya çıkacağız.
Geldiler.
Geldiler mi?
Dede. Annem.
Dedesi, annesi. <laughs>
Dede.
<laughs> Dur. Dur çocuğuma o kadar yük yüklemeyin.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldin ya. Sen uyandın mı?
Merhaba anneanne.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba dede.
Çekmecenin hangisinin kapağından bir tane üçlük verdim.
Arkadaşlar sağ olsun. Mehtap ablam
Oraya verirsem o zaman gözükmeyecek.
çayın yanına bize börek yaptı.
Mehmet tamam abi bilmem ne nişanlı dedi ki abi de evine.
Arkadaşlar saat 1. <clears throat> Sohbet, muhabbet o kadar güzel gitti ki. Bu saate kadar oturduk arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel ağırladılar bizi. Şimdi de evimize geri geldik. Yusuf Selim uyuyakaldı.
Arabada uyudu.
Hifa uyuyakaldı. Şimdi evimize giriyoruz. Bizlerden bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.